Tebrikler. Bugün çok muhteşem bir gece yaşandı. Kırkı aşkın bir şarkı, türkü dinledik. Evet. Hem şarkı hem türkü. Mükemmel bir gece oldu. Önce bir geceyi değerlendirirseniz nasıl buldunuz dinleyicileri, mekanı? E, açıkçası e, beklediğim gibi bir sahne oldu. Sonuçta 22 yıl Almanya'da hizmet vermiş bir solistim. O yüzden Almanya'nın e, Türk müşterisini çok iyi biliyorum. Ama çok uzun zaman oldu Almanya'da sahne yapmayalı. O yüzden benim için çok güzel bir gece oldu. Ama hazırlıklı geldim. E, Almanya'daki Türklerin her türlü şarkıları bir gecede dinlemek istediklerini bildiğim için türkü de okuduk, arabesk de okuduk, pop da okuduk, sanat müziği de okuduk. Umarım herkesin gönlünü fethetmeyi başarmışızdır. siz kılmış olabilirsiniz ama bölgemize yeni geldiğiniz için eee <laughs> Berlin'de yaşıyorsunuz. Eee siz e, tabii e, 22 yıldır bu meslekle uğraşıyorsunuz ama Almanya'daki e, hani bir nevi o ses e, Türkiye e, tarzındaki bir yarışmayla eee tüm Türk halkının gönlünde e, taht kurdunuz. Neden? Çünkü Türkçe şarkılarınızı, Türklerinizi e, şarkılarınızı seslendirdiniz. Eee hani oradaki sizi eee menajeriniz menajerliğinizi üstlenen daha doğrusu grubuna girdiğiniz kişinin dediği gibi tüylerimiz diken diken oldu. Almanların olduğu gibi Türklerin de oldu. Türkçe haykırış oldu. Bunu da bir değerlendirir misiniz? Türkçe haykırış oldu. ve evet, çok güzel söylediniz bunu aslında. Yani bizim Türk insanımızın zaten acıyla beslendiğini düşünüyorum. Yani biz yaralarımızı da mutluluğumuzu da acılarla, duygusal şarkılarla daha iyi ifade ettiğimizi düşünüyorum. Bunun tecrübesini kendim de gördüm insanlarda. Dolayısıyla zaten Almanya'da yaşayan gurbetçi ailelerimizin, ben de bir işçi ailesinin kızı olarak burada yaşayan Türklerin acılarını, çektikleri zorlu hayatları da biliyorum. Sanırım bu şarkıda onların bir nebze böyle haykırışlarının bir dili oldu sanırım. Doğru zamanda onların böyle hani söyleyemediklerinin bir şekilde belki de tercümanı oldum diye düşünebilirim. röportajlara gittiğinizde çok doğal halinizle gidiyorsunuz. Daha sade makyajsız Türk kültürünü taşıyan kıyafetlerle gidiyorsunuz. Bu özel mi davranış yoksa bu bu davranışlar çünkü Türk toplumunda karşılığı oluyor. Doğallık istiyor Türk toplumu. Bunu nasıl eğleneceksiniz? Yani bunun size yansıması çok güzel. İlk defa böyle bir soruyla karşılaşıyorum. Yani doğal olarak genellikle doğallığı seviyorum. Evet daha çok rahat giyinmeyi seviyorum. Ee, insanlarda da yani her insan kendine yakıştırdığı gibi giyinmeli diye düşünüyorum. Yani bu kendimi böyle güzel buluyorum, böyle rahat hissediyorum, bu hep böyleydi. Bir olmadığım, bir kendimi çerçeveye sokmanın bir anlamı yok, bir şeylerin, insanların görmek istedikleri bir çerçeveye de sokmanın bir anlamı yok. Çünkü ben rahatsam, ben mutluysam, sahnede nasılsam aynı şekilde de şarkılarımı o şekilde de insanlara güzel yansıtabilirim diye düşünüyorum. Konuşan e, özellikle sanatçıların falan e, çok az. Bunu bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Türk toplumuna mesajınız ne olur? E, bu konuda biraz şanslıyım. E, öğretmen bir aileden geliyorum. Tabii Türkçe konuşmanın bu konuyla çok bir ilgisi yok belki. İnsan hani öğretmen bir aileden gelmeyerek de Türkçe konuşabilir gayet güzel. Ama benim küçüklüğümden beri Türkçe diline çok e, ilgim vardı. Bir e, Atatürk kızı olduğum için genel olarak. E, çok ilgiliydim zaten bütün Türkiye'mizin varoluşuna, Türk diline, Türk edebiyatına. O yüzden bunları çok okuyarak büyüdüm. Annem babam bana bu konuda da çok destek verdiler. Buradaki yaşayan insanlara da bunu kesinlikle çok zor olduğunu biliyorum. Ben de iki çocuk annesi olarak çocuklarıma bunu yansıtmak ki benim oğlum da Türkçe konuşmuyor maalesef. Her gün bunu onunla tartışsak da çok zor. Ama yine de direterek onlar konuşmasa bile biz onlarla zoraki bir şekilde en azından biz onlarla Türkçe konuşalım. Konuşmasalar bile en azından anlasınlar dilimizi diye buna birazcık daha özen göstermemizi e, temenni ediyorum. İnsanlar şöhreti yakaladıktan sonra aile yaşantılarında dejenerevlik oluyor. Çeşitli çalkantılar yaşıyorlar yani. Bunun sırrı ne? Bu mutlu evliliği bu şöhret içerisinde nasıl sürdürdünüz? Bunun sırrı aslında gerçekten çok temel ve çok sağlam bir aileden geliyor olmam. Eşim de aynı şekilde. Ben çok güzel bir ailede büyüdüm. Yani bir masal gibiydi yani benim annem babam tamamen böyle bana evliliğin ve hayatın nasıl sürdürülmesi gerektiğini çok güzel bir örnek olarak gösterdiler. Eşime de aynı şekilde. Dolayısıyla ben zaten eşimle tanıştığımda sahnedeydim. Yani o benim yaptığım işi zaten bilerek biz tanıştık. Ve o beni her zaman yaptığım işte destekledi. O beni desteklediği için ben daha da başarılı olmaya gayret gösterdim ve mutlu olduğum için etrafımdaki insanları da mutlu etmeye çalıştım. Aynı şekilde ben de onun mutlu olduğu her dalda onu desteklemeye çalıştım. Sanırım sırrı bu. Yani mutlu olduğumuz her konuda birbirimize köstek değil destek olduk. Birbirimizi anladık ama biz çok küçük yaşta tanıştık. O yüzden birlikte büyüdük. Hatalarımızı, bütün bütün hayatla ilgili felsefemizi birlikte törpüleyerek birlikte bir yol çizdik. Ve doğrularımızı, yanlışlarımızı birlikte karar verdik. Bunun çok büyük avantajı var tabii ki. O yüzden sanırım ama bilim insanların birbirini anlayarak dediğim gibi köstek değil destek olarak ve birbirlerine saygı duyarak bu işin sırrı diyebilirim. Bu da bir röportajınızda şöyle bir şey söylemiştiniz. Gurbetçiler buralarda çok çileler çekiyor. Burada işte Almancı oluyor. o Türkiye'ye gidince gurbetçi oluyor. Bunları sıkıntılarını çekiyorlar. Bu konuda da gurbetçileri ...bu kadar destekleyen bir sanatçı olarak... ...bu konu hakkında e, neler söylersiniz? Yani evet, bu gerçekten... E, ...biz annelerimizin, babalarımızın acılarını yaşayarak büyüdük. Yani ben burada doğdum, büyüdüm ama... ...her zaman böyle e, bir köşede... ...annemin e, belki maddi anlamda çok sıkıntılarımız olmadı o dönem. işlerimiz vardı, sonuçta işçi bir aile olarak geldiler. Ama e, sadece parayla olmadığını... E, ...bir hafta sonu olduğunda bir kıyıtı köşede annemin gizli gizli gözyaşlarını izlediğim çok oldu küçük bir çocukken. Ve bunun ezikliğini bir şekilde biz de çekiyorduk. Yani bir parka gittiğimiz zaman diğer çocuklardan her zaman daha sessiz kalmak zorundaydık. Dikkat çekmemek zorundaydık. Çünkü daha çok ders çalışmak zorundaydık. Çünkü üzerimize verilen bir yük vardı ister istemez. O yüzden ben e, buradaki gurbetçilerin bu anlamda sesleri ol, olabildiğim için çok mutluyum. Çünkü Türkiye'de yaşayan insanlara bu e, yanımız çok yansımıyor. Oraya giden, Mercedes'lerle giden, bol bol paralarla giden, hediyelerle giden bir aileler olarak gidiyoruz ama asıl burada e, çok ağır şartlarda yaşayıp da dil bilmeden ve her açtığınız kapıda aslında Kendini ispatlama gereği duymak ve hayatım boyunca bunun ezikliğini yaşamak hala annelerimin, benim annem şu an 63 yaşında ama hala onun izleri var. Çocukluğunu yaşayamamışlık, gençliğini yaşayamamışlık, çok erken yaşta anne olmanın, bir annenin yanında doğmadan, bir annenin yanında büyümeden, bir eğitim almadan... Çok zor şeyler bunlar. Bunları gerçekten yaşamak gerekiyor. O yüzden Türkiye'deki insanların birazcık daha duyarlı, birazcık daha empatili olmalı ve bu anlamda her şeyin sadece para değil, duygusal anlamda da çok hasarlar gördüklerini bilmelerini istiyorum. Biz de teşekkür ediyoruz. Özellikle e, gündem 24, Lokal Bakış, Post Aktüel e, Gazeteleri olarak. Sizlere bu yolunuzda başarılarınızın devamını diliyoruz. Çünkü başarılı buluyoruz biz de sizi. İnşallah hep böyle sürekli başarıyla ilerlersiniz. Ben size çok teşekkür ediyorum. Çok röportaj verdim ama bu kadar güzel, derin ve kaliteli sorular soran çok nadir muhabir gördüm. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza. Mersi.